Ey iman edenler, Allah için hakkı ayakta tutan ve adalette şahitlik edenlerden olun. Ey iman edenler, adalet üzerinde olun ve Allah için şahitlik edin. Kendi aleyhinizde veya anne babanızın aleyhinde veya akrabalarınızın aleyhinde olsa dosdoğru şahitlik edin. Kişi zengin de olsa, fakir de olsa, yani güçlü de olsa, fakir de olsa dost doğruluktan ayrılmayın. Yani zenginlerin lehinde, fakirlerin aleyhinde olmayın. Dost doğru olun. Çünkü ikisini de Allah sizden daha iyi bilir gözer. Evet, hiçbir kınayıcının kınamasından, korku salmasından çekinmeden hakka sahip çıkmalı, anlatmalı, tebliğ etmeli. Hakkı tanıyan, hakkın hatırını hiçbir hatıra feda etmez. Zira hakkın hatırı âlidir, yüksektir, yücedir. Hiçbir hatıra feda edilmemek gerekir. Ahmet'in, Mehmet'in, yöneticinin, siyasetinin vesairenin hatırına feda edilmemeli. Doğruyu, hakkı, gerçeği dosdoğru, hatta ayet-i kerimede var. Gerçek alimler hakikati, doğruyu zalimlerin yüzlerine haykıranlar.